Öğrenci yönetiminde ise öğrencileri e, ekleyip listelediğimiz bölüm oluyor. Öğrenci listelediğimiz zaman bizim kaç tane öğrencimiz olduğu burada görülüyor. Öğrenci ekle dediğimiz zaman yeni bir öğrenci ekleyeceğiz. Öğrenci velisi ve veli adı soyadı. Burada bir terslik var. Nasıl bir terslik var? İki tane aslında veli girme yeri var. Bunların birincisi öğrenci velisi yazan yerde eğer cam, e, camiye gelen çocuğumuz, çocuğumuzun babası ya da velisi eğer bizim üyemiz ise birinci seçeneği seçmek zorundayız. Yani burayı seçtiğimiz zaman adı, soyadının çocuğu olduğunu söylüyoruz. Hayır, bu bizim üyemiz değil. O zaman burada en başta yine öğrenci velisi seçildikten sonra veli adı soyadına adı soyadına soyadı giriliyor. Öğrencimizin ismi gör, giriyor, giriliyor. İsmi, soy ismi. Yine öğrencimiz için e, veliden aldığımız tutar. Eğer tutarı yatırmamışsa kalan borç. Telefon numarası öğrencimizin, öğrencimizin yaşı, hangi sınıfa gittiği burada işte seçiyoruz. Osman Hoca'nın cumartesi sınıfına gittiğini varsayalım. Ve bu öğrencimiz aktif. F B N numarası yine e, buradan Einnahme aus Kursen altmış beş sıfır beş otomatik olarak seçiliyor. Biz seçiyoruz. Burada da bize şunu anlatıyor. Kasa ve banka kullanılabilir. Para girdisi olabilir. Çıktı yani gider olarak gösteremiyoruz. Çünkü bu bir gelir. Ve e, Zweckbetrieb e, F B N kategorisi. Ne dedik? Kasa veya banka. Parayı elden aldıysa kasa, bankadan geldiyse, I B A N üzerinden geldiyse banka olarak işaretliyoruz. Ve bu bir gider olamıyor. Sadece gelir olarak seçebiliyoruz. Ve buraya da tarihini atıyoruz. Kaydet dedikten sonra da öğrenci soyadı, öğrencimiz buraya gelmiş oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi şu. Öğrenci eğer camimizin üyesinin çocuğu ise bu şekilde görülüyor ve seçerken de yine buradan düzeltebiliyoruz bunu. Ne diyoruz buraya? Adı, soyadı seçtiğimiz zaman yine kaydettikten sonra artık bu bunun, e, bu öğrencimizin velisi bizim camimizin üyesi olduğunu biz buradan görebiliyoruz. Yine burada öğrencinin telefon numaraları, öğrenci yaşı, öğrenci sınıfı, aktifliği, ödemesi, kalan ödemesi varsa kalan ödemelerini buradan takip edebiliyoruz. Sınıf yönetimine girdiğimiz zaman da bu öğrencimizi biz Osman Hoca'nın sınıfına atmıştık ve burada da Osman Hoca'nın sınıfındaki öğrencileri görebiliyoruz.
Daha önceden açtığımız test sınıfında iki tane öğrencimiz olduğunu görüyorum. Bu sınıflara tıkladığım zaman da bu sınıftaki iki tane öğrenciyi ben görebiliyorum.